Merhaba arkadaşlar. ilk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri şıklatıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisinde de rol alıyor rol alıyor arkadaşlar. Ben Adım dizisini Demet Özdemir için e bakıyorum yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi yani onun için de bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'tan Demet Özdemir'den yeni postlar yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalımı abone olun. Videolarımı beğenin. Videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemir'den adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin için özenle seçilmiştir fotoğraflar. Is this true seeking good shooters? Society is really trying me. Ain't no did and seek, a hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some science. Please are all too loud. You don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning.